Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fall Guys, ay Fall Guys diyorum. ASTRO's PLAYROOM oynayacağım arkadaşlar. Evet. Galatasaray kablosuz e, kol iş ile konuş dedi. Bu arada ben oyunu bitirdim fakat videosunu çekmedim. Yani e, sizlerle birlikte bu üçüncü bitirişim olacak. Ben e, bir kere daha bitirdim. Şu anda bize hareket algılama falan diyor. Ya arkadaşlar açıkçası kol bayağı şey. Bakın şu anda da konuştukça aa, yapınca mesela böyle şey oluyor ama bu üflemeli. Bunda ondan üflemeli yer geldiğinde üfleyeceğim. Şimdi ve PlayStation beşimiz de burada. Ben normalde hepsini açtım fakat oyuna baştan başladım. Sizler görmediniz diye. Evet. Evet. Ben de uzun zamandır oynamıyordum aslında Astro Playroom'u. İyi oldu benim için. Güzel. Şimdi şu altınları toplayalım. Hop şöyle. Güzel. Şimdi burayı kırıyoruz ve şu çıkıyor. Bunu da böyle çekince hop gördüğünüz gibi böyle bir alan oluştu. Bu arada arkadaşlar bu seri üç bölümden oluşur diye düşünüyorum. Çünkü oyun o kadar da uzun değil yani. Bir saatte falan bitiyor. Bir buçuk saatte olabilir, bilmiyorum. Bu arada G T A beş online videosu gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Çünkü G T A beşi kurdum. Şimdi direkt şu karlı yerden başlayacağım. Yo, burası karlı değil. Karlı yer nerede? Şurada mıydı? Yo. Herhalde şu sulu yerden gidiyorduk ya. Aynen. Öyle olması lazım. Hop. Bu arada arkadaşlar karakterimiz farklı yerlere bastığında kol ona göre titreşim veriyor. Mesela şu an farklı titreşim, şu an farklı. Şu ansa sürtünme, e, şeyi veriyor, titreşimi. Yani çok iyi.
Şimdi <laughs> gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar sahildeyiz oyunda. Ee, ve oyunda böyle gizli şeyler var. Ben onların hepsini buldum ama gözden kaçırdıklarım da vardır büyük bir ihtimalle diye düşünüyorum. Ondan e, her bölümde her yeri gezeceğiz. Orada Fortnite güncellenmiş. Onun da bildirimi geldi yukarıdan. Ne güncellemesi geldi ya? Bilmiyorum. Yani büyük bir ihtimalle minik bir düzeltme yapmışlardır. Hop, şunu şöyle açalım. Evet, mesela yeni eser. Böyle böyle eser topluyoruz arkadaşlar. Böyle de kolu çevirdikçe inceliyorum. Yani kolu nasıl çeviriyorum? Ee, yani, yani şey, böyle kolu, kolu hareket ettirdikçe böyle üç yüz altmış derece bu da dönüyor, yani etrafını görebiliyoruz. Şimdi ben mesela şuraya gitmemişim. Yani gitmedim geçen bölümde, evet. Burada ne varmış bakalım. Burada çok da bir şey yokmuş. Şurada bir şey var mı? Ya her yere bakacağım dediğim gibi. Çünkü oyunda gizli yerler var. Ya rastgele bir yerden parkur bile çıkıyor yani arkadaşlar, anlayacağınız. Şimdi. Bu arada aslında Astro Playroom'a çoktan başlamış olmam gerekirdi fakat e, ben biraz geç başladım. Ya ne bileyim, çok öyle bir çekesim yoktu. Sonra dedim ki niye çekmiyorum? Zaten bugün bir video çekmek istemiştim. Normalde Fortnite çekecektim. Fortnite oynuyorum diye, fakat onun yerine e, bunu çektim. Yani daha iyi oldu. En azından bilmeyenler varsa benim kanalımı takip edenler öğrenmiş olacak. Arkadaşlar elimden geldiğince size video çıkarmaya çalışıyorum bu arada. Yani haberiniz olsun. Ya ben niye oraya zıplayamıyorum? Oraya zıplayabilmem lazım. Bir dakika. Şöyle şöyle koş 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 koş. Hah, zıpladım. Güzel. Şimdi şurayı kıralım. Büyük ihtimalle bunların hepsini toplayacak. Ortadan da çıkacak. Evet. Puzzle çıktı bir tane. Puzzle da topluyoruz oyunda böyle. E, ana menümüzde puzzle'lar oluyor. Görürsünüz zaten birazdan.
Şurada mesela God of War'a gönderme yapmışlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şurada da iki tane şey varmış. Bu arada arkadaşlar bu oyun PlayStation'ın kendi içinde yüklü olarak geliyor. Yani bedava. Ve evet, yeni bir şey daha açıyorum. Ne açtım? PlayStation kaç kolu? üç. DualShock üç. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, şimdi oyunda başka gizli yerler var mı? Hemen onlara bakmaya gidiyorum. Bakalım. Büyük bir ihtimalle ki va-, var. Aynen bu mesela. Yok. Gizli değil. Aa evet buldum. Puzzle varmış burada bir tane. Bakın burada da bir tane ASTRO's PLAYROOM var. Ya ASTRO's PLAYROOM değil de yani. Bu robottan var. Adını bilmiyorum. Oyunun adı ASTRO's PLAYROOM. Bir an kafam karıştı. Aa bu ne? Bak yine gizli bir yer buldum. Görüyor musunuz? Mesela bakın burası açıldı. Öyle. Oyunda çok gizli yerler var mesela. Şu balonu da büyük ihtimalle patlatabiliyoruz. Veya ağaca vurunca bir şey düşüyor. Mesela bak şurada. Mesela şimdi düşecek. Niye düşmedi ya? Düştü galiba. Aynen aynen düştü. Şurayı açtık zaten. Mesela bak burada da bu var. Vuruyoruz mesela, bu oluyor. Yeniden birleşiyor. Bakın bu şekilde. Sonra burada da bir yer var. Bunu ha şimdi hatırladım. Şu şekilde fırlatıyoruz. Bu arada arkadaşlar altınları toplayarak da e, kasa falan açıyorsunuz. Bu kasadan ya yeni bir eser ya da bir puzzle parçası çıkıyor. Evet, burada da minik bir havuz var. Şunlardan zıplayabiliyorsunuz. Aynı Fortnite mantığı gibi ve evet, burada da gizli bir yer var. Gördüğünüz gibi her yerde gizli bir şey açılıyor. Gerçekten bu güzel bir şey. Ya oyunu e, diyor ki her yeri açtınız, her yeri gezdiğiniz diyor oyunda. PlayStation gerçekten yani Sony güzel bir oyun yapmış. Hadi hadi hadi. Evet. Ve grafikleri de çok böyle güzel. Mesela şu an e, kolda kum fırtınası gibi yine bir sürtünme e, şey titreşimi veriyor.
Mesela şurayı açtığımızda bize yeni bir yol açıldı. Hop şöyle mesela. Burada bile gizli bir yer vardır büyük ihtimalle ki var galiba. Bakarız şimdi. Ben çünkü burada çok gizli yer olduğunu hatırlamıyorum. Hop şuradan şuraya, şuradan şuraya. Evet, bu şekilde bir gizli yer varmış. Mesela ben bu kupayı açmamışım. PlayStation'da bu arada arkadaşlar kupa da açıyorsunuz. Ya kupa dediğim başarım. Bu arada kolun şarjı kaç? iki dakika bakıyorum. Evet, şarjı daha var. Yarı gelmedi zaten ama ben yine bir emin olayım dedim. Mesela bak. Şunda bile bir büyük bir ihtimalle bir başarım vermiyordu. Allah Allah. Mesela şunlar. Hmm, bakalım gizli bir yer yok. Allah Allah. Garip. Şimdi mesela şu surf tahtasında bir şey olmadı. Neyse o zaman devam edelim. Şimdi e, burada PlayStation koluyla yön vereceğiz arkadaşlar. Hop hop hop. Hani böyle rahatlatıcı şeyler var ya oyunlar. Onlar da böyle fermuar kapatıyorsunuz. Onun gibi oldu. Şu an mesela tetik tuşlarını zorluyor. Ve kolu bir o yana bir bu yana çevirerek yön veriyorum. Mesela şu an kolu çeviriyorum. Ve gördüğünüz gibi yine bir yer açıldı. Ben şu altını da alacağım. Tamam. Mesela şurada bir yer olması lazım. Yokmuş. Allah Allah. Altı boş gibi gözüküyor. Mesela şu anda parkur açtım. Ya oyunda bir şey yaparak gizli bir yerler açabiliyorsunuz. Yine şöyle zıplayarak bir yer açtım. Şurayı da açtım. Ve evet, buraya da zıpladım. Ve mesela bakın şurada bir puzzle parçası var. Pek o gizli değil ama yine görmeyenler olabilir. Yani yine gizli sayılır. Ya oyunda e, her yerde bir şey var. Şimdi burayı açtık. Hop, suya düşmememiz lazım. Evet. Mesela şurada bile bir yer var. Gördüğünüz gibi. Mesela bakın.
Şimdi burayı hop kırdım. Sonra bir daha kırdım. Evet bakın. Burayı da açacağım şimdi. Evet. Ha, unutmamak istiyorum şu an ve bakın. Mesela e, PlayStation Mo-, Movie, e, yani PlayStation V R silahı açıldı. Yani V R gibi hani var ya böyle. Onun silahı açıldı mesela. Oyunda aslında PlayStation'ın e, geçmişi ve geleceğini de öğreniyoruz bu şekilde. Mesela şurada da mı bir yer var? Bir gidip bakmam lazım. Yok. Aynen burada bir yer yok. Ee, peki. Mesela hop. Şimdi bu yükselecek. Gördüğünüz gibi. Fırla. Hop. Bitti gördüğünüz gibi. Şimdi e, kaydırak açılacak diye hatırlıyorum ve karlı bir yere gideceğiz. Yok. İyi olmadı. Şimdi mi olacak? Soğuk buzlu. Herhalde şimdiki kaydırak da olacak diye hatırlıyorum. Mesela bakın bakın. Yine buralarda bir şeyler çıktı. Bakın. Hop şu an gidiyoruz. Şu anda karlı bir yere geldik. Şuradakini de alayım. Ee, oyunda elimden geldiğince gizli yerleri göstermeye çalışıyorum bu arada arkadaşlar. Şunu atalım. Şimdi burada biraz şey yapmanız gerekiyor. Hop. Şu an ortadan bir tane çıkacak. Onu da açınca yeni bir eser verecek. Bakalım ne verecek. Evet, yeni eserimiz ne? Ee, yine bir evet. Yine bir V R çıktı. Arkada bir şey var mı diye bakıyorum. Arkada bir şey yok. Peki. Şimdi bu arada arkadaşlar yakında Brawl Stars videosu da gelecek. Biliyorsunuz yakında yeni sezonumuz geliyor. on gün sonra. Yani ben en azından bu videoyu çekerken on gün kalmıştı.
Nerede koyayım? Diyecektim, düştüm ya. Düşmem kötü oldu çünkü. Evet. Bunları baştan açmam gerekecek galiba. Yo yo. Aynen gerekmiyor. Şimdi hatırladım. Ama benim şuraya gitmem lazım. Hop geçtim ben. Nice nice nice. Hop. Güzel. Hop hop hop. Şurada da gizli bir yer var diye hatırlıyorum. Evet. Bu arada oyunda çok minik detaylar var. Mesela PlayStation logoları yapmışlar mesela buzdan. Minik detaylar yapmışlar. Gerçekten oyunu yapanlar gerçekten büyük bir çalışmayla yapmışlardır büyük bir ihtimalle. Çünkü ola bu titreşimi vermek baya baya zor. Ve ilk siz yapacağınız için yani başka bir yerden hani e, esinemiyorsunuz. Hani başka bir yer nasıl yaptıysa oradan yapalım diyemiyorsunuz. Ondan PlayStation gerçekten çok büyük bir şey yapmış yani. Gerçekten efsane. De ben niye buraya geçemedim hala ya? Hah geçtim. Nice, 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 nice. Burada da yeni bir eser açacağız veya puzzle ve yeni bir eser. Ne açtık? <laughs> Bot Chartered. PlayStation üç oyunu gerçekten Bot Chartered mıymış? Ben şey espri yaptım aslında. Bakarım belki internette hala vardır oyun. Aa, bu buzlar kırılıyormuş. Ben bunlara da bakayım bu arada. Belki yeni bir eser çıkar. Bunlardan bir şey çıkmıyor. Tamam. Bunu da kır. Güzel. Şurada bir puzzle olacak. Aa yok. Ha şurada tamam. Güzel. Uy, İnanmıyorum.
Huu, kolay geçti. Evet, şu an çok iyi ilerliyorum. Evet. Harika bir şekilde geçtim gerçekten. Ve evet. Yani çok saçma bir yerde düştüm. Şaka gibi. Yalnız buradakileri de kırayım. Hop, mesela şu an daha kolay oldu işimiz. Hadi. Güzel. Şimdi üflemeli kısım gelecek arkadaşlar. Şimdi geldik ve aa, üfleme sesimi duyduğunuz için özür dilerim. Ne yapalım, böyle ilerliyor oyun. Hop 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 hop. Güzel. Burada üflemeye gerek kalmadı. Şunu alalım yalnız. Uy, çok kötü düştüm. Peki suya düştüğüm anda şey olmam. Direkt donmam. Yalnız bu insanı biraz yoruyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Biraz değil, bayağı yoruyor. Ama olsun, yine bayağı eğlenceli. Şimdi şuraya da atlayalım. Hop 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 hop. Bu arada videomuz on dokuz dakika olmuş bayağı aslında. Hatta yirmi dakika oldu. Videomuz aslında bayağı bayağı uzun oldu. Ama daha da uzun olacak. Arkadaşlar bu arada video aniden kapanırsa benim suçum değil, büyük ihtimalle şeydir. PlayStation'ın video sınırlamasıdır. Yani video dakika sınırlamasıdır. Yoksa ben kapatmıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi burada da yeni bir yok. Yeni eser açacağız diyecektim de şey burada yine. O şeyler. Oo. Ha. Hayır hayır hayır, oraya gitme. Şu yanda da büyük ihtimalle bir yer, bir şey var. Ki varmış. Şöyle. Hop, bir puzzle'ımızı daha aldım. Hop. Evet.
Ay böyle miydi? Unuttum ki. Unuttum. Neyse. Olur öyle. Devam. Şöyle hazırda tutayım şunu. Hop. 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 Wow. Aga zıplayamadım. Ne yapacağım? Buraya kıracağım değil mi? Aynen öyle. Hayır. Düştüm. Neyse bir tane puzzle kaybettim. Çok da sorun değil. Burada bir sürü altın veriyor. Ondan bütün ama bütün camları kırmaya çalışacağım. Ki artık kıramıyorum. Olsun, sorun değil ve oha ya. Tamam. Şimdi burası biraz sıkıntı. Güzel. Devam devam devam. Hop. Hop. Hop şöyle. Bu arada şurada gizli bir yer mi var? Bana mı öyle gel? Aa, ben burayı bilmiyordum. Ne verecek? E M D. P S P U M D. C D C'ye benzer bir şey verdi. De oha. Ay son anda. Ay ay ay. Hmm. Tamam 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 tamam. Yeah. Oyo. Yeah. Allah. Dikenler var. Ayavu. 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 Evet. Burayı biliyorum. Düştüm. Oh. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. Evet, yeni bir eser daha. Ne? P C P açtık. Hep sular gitti gördüğünüz gibi. Hop şöyle. Let's go. Ay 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 ay, ne yapıyorum ben?
Hop. Uy. Güzel. Şuraya da. Sonra. Ah evet, evet bitti galiba. Evet. Bir bölümü bitirmiş olduk bu şekilde gördüğünüz gibi. Kolumun şarjı kaç? Hala e, iyi. E, şimdi şuraya bir çıkalım. PlayStation üçü açacağız zaten. Biliyorum. E, şurada bir şey mi var? Altın almış. Hmm. Şimdi o zaman PlayStation üçümüzü açalım. Gördüğünüz gibi PlayStation üçümüzü açtık ve aa, eskiden böyle değildi. Mesela bak yanında PlayStation şeyi çıktı. Eskiden böyle değildi. Güncelleme getirmişler. Sevdim bu özelliği. Ben oyunu bitirdiğimde yoktu bu özellik. Evet, PlayStation üç bölümümüzü bu şekilde toplamış olduk. Şimdi de kasa açacağız. Evet, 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 evet. Oo, bayağı şey geldi. Hatta tamamı geldi galiba. Bakın işte yapboz da bu şekilde. Oha, neredeyse bir yapbozu bitirdik. Şu en ortaya bu arada PlayStation beş geliyor. Onu şimdiden söyleyeyim. Şu yukarıda da PlayStation şeyi var. Şu bir tuş var ya. O. Gördüğünüz gibi Bot Charted. Hop. Hop. Şuradaki bunları alalım. Bayağı altın verdi. Oha! Fazlasıyla altın verdi ve hala altın geliyor. Bu arada evet hala altın geliyor. Oha! Bakın şöyle yapabiliyorum bu arada arkadaşlar. Hop. Hop, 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 hop. Tamam kır. Yapboz parçası geldi ve gümüş. Ne? Bu ne? Yeni bir eser geldi. Hop. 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 Zıbam. Güzel. İyi. Zap. Ay, aa, olmadı. Altın gelmiyor bu arada hiç. Niye altın gelmiyor? Altın niye gelmiyor harbiden? Lan? Aa. Heh, geldi. Şu anda yeni bir eser açacağız. Bakalım ne geliyor. Bam. Ne geldi? Bu muydu yani? P S, P S P mikrofonu. E, bir altın daha. Ne geldi? P S P G S P giriş. Ne?
Hadi bir tane de gümüş ver. Tamam olsun. Şimdi bitti. Çıkıyoruz, bakalım neler gelmiş. Tamam, o alana bazı şeyler geldi ve yapbozun burası tamam. Güzel. E hadi artık bitmedi mi? Ah, bitti. Ee, şu orta alanı bir geleyim. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Ee, bu serinin, serinin devamı gelecek. Her zamanki gibi klasik. Bye bye. Bye bye.